Göreceli risk ve mutlak risk arasındaki farkı biliyor musun? Sosyal medya içerik üreticileri çoğunuzun bu farkı bilmemesinden faydalanıyor. Filanca gıda ya da filanca kimyasal bir X hastalığına yakalanma riskinizi yüzde bilmem kaç arttırıyor dendiğinde bu neredeyse her zaman göreceli risk artışıdır. Diyet içecek ve yapay tatlandırıcı düşmanlarının öne sürdüğü şu araştırmadan bir örnek verelim. Bu araştırma günde 2 ve daha fazla diyet içecek tüketmenin kardiyovasküler hastalıklara yakalanma riskini %29 arttırdığını gösterdi. Kulağa tehlikeli ve korkunç geliyor, değil mi? Ancak bu %29'un gerçekten çok olup olmadığını anlayabilmemiz için işlenmemiş ham verilere ulaşmamız lazım. Çünkü küçük bir rakamın %29'u yine küçük bir rakamdır. Araştırmaya göre herhangi bir insanın kardiyovasküler hastalığa yakalanma riski %4,5'tur. %4,5'un %29 artması demek riskin %6'ya yükselmesi demektir. Bu durumda mutlak risk artışı, yani eski riskten yeni riske geçiş halindeki fark sadece %1,5'tur. %29 değil. Hadi bir örnek daha. Hindi fümelerle ilgili son paylaşımı hatırlayanlar? İşlem görmüş etler gerçekten de kolorektal kanseri riskini %18 arttırmaktadır. Herhangi bir insanın ömür boyu kolorektal kanserine yakalanma riski ise %5'tir. Siz %5'i %18 arttırırsanız %6'ya çıkarsınız. Başka bir deyişle mutlak risk artışı %18 değil %1'dir. Hadi şimdi gelin bu rakamları sigara içmenin akciğer kanserine yakalanma riskiyle olan ilişkisiyle kıyaslayalım. Hayatları boyunca hiç sigara içmeyen 1000 erkekten 13'ü akciğer kanserine yakalanacak. Sigara içenlerde ise bu oran binde 116'dır. Yani mutlak risk %1,3'ten %11,6'ya çıkmıştır. Buradaki göreceli risk artışı nedir biliyor musunuz? %900 risk artışı. OECD, yani Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü'ne dahil 40 ülke arasında Türkiye sigara içmede birinci sırada. Yani birçoğumuz gıdalardaki kimyasallardan çok çok daha önce ya sigara içmekten ya da dumanına maruz kalmaktan ölecek. Bakın, burada yapmaya çalıştığım şey zaten kötü bir şeyi çok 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 daha kötü bir şeyle kıyaslayıp her şeyi salın, saldım çayıra Mevlam kayıra, dilediğiniz şeyi yiyin için demek değil. Ultra işlenmiş yiyecekler ve çok fazla katkı maddesiyle yapılan gıdalar elbette minimum tüketilmeli. Ancak şu sosyal medya içerik üreticileri sizleri risk ve tehlike haberleriyle uyarırken göreceli ve mutlak risk farkına değinmiyor ve olan tehlikeyi ölçeklendirmiyor ise bilin ki korku tüccarlığı yapıyordur.